Geliştiren test kırk ikideyiz. Birinci sorumuz. Sıvı dolu kaba K cismi şekilde gibi asılıyken cismin yere göre potansiyel enerjisi E ve sıvının kap tabanında yaptığı basınç ise P'dir. Yalnız K cisminin sıcaklığı artırılarak genleşmesi sağlandığında E ve P nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar normalde cisim yerde duran bir cismimiz olsaydı, bakın bu K cismimiz yerde duran bir cisim olsaydı, genleşince ne olacaktı? Bakın tahmini olarak biraz böyle genişini çizeyim bakın. Böyle genleştiğini düşünelim K cismimizin. Sıcaklıktan dolayı. Ne oldu? Kütle değişmezken e, bunun e, kütle merkezi biraz daha yukarılara çıkacağından dolayı potansiyel enerjisi artacaktı. Fakat asılan bu K cismimizin bu sefer genleşmesi yukarı doğru değil de aşağı doğru olacak. Yani K cismimiz şöyle bir cisim haline dönecek bakın. Böyle bir cisim. Aşağı doğru genleştiği için, hacmi arttığı için sıvının yüksekliği artacak. Sıvının yüksekliği, çünkü her cisim kendi hacmi kadar sıvıyı yükseltir. Dolayısıyla e, e, basınç ne olacak? Artacak. Basınç artar. Bura, kütle merkezi yukarı doğru değişmeyecek, aşağı doğru değişecek. Tabi genleşmede kütle sabit olduğu için kütle merkezi yerden olan yükseklik arttı, azaldığından dolayı da potansiyel enerjisi de azalacak. Azalır, artar olacak. Cevabımız B seçeneği. İkinci sorudayız. Düşey şekli gibi olan kap birbirine karışmayan X, Y sıvıları ile doludur. K, kap ters çevrilip X, Y sıvılarının yere göre potansiyel enerjileri ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi X, Y sıvısı yoğun olduğu için yine, yine aşağıda olacak. X sıvısının yoğunluğu az olduğu için yine yukarıda olacak. Bakın ama bakın şu an yarısına kadar dolu olan, yar, yarısı derken H kadar seviyede olan Y daha geniş bir yüzeye dağıldığı için burası Y, bakın şu nokta nokta Y'nin seviyesi değil. Y'nin seviyesini çiziyorum. Bu şeyden daha aşağıda kalacak. Bakın H'tan daha küçük olacak. Ne oldu? Kütlesi değişti mi Y'nin? Hayır. Ama e, kütle merkezinin yerden olan yüksekliği ne oldu? Azaldı arkadaşlar. Daha önce bakın yaklaşık olarak şuralarda bir yerdeydi. Genişleyen bir kap olduğu için. Şimdi bakın aynı boyda çizdim kaplarımızı, dikkat ederseniz çizdim. Buradaki yeni seviyesi aşağıda bir yerde. O halde Y'nin potansiyel enerjisi azalır. Şimdi X için konuşalım. X'in potansiyel enerjisini hesaplarken yani kütle merkezi genişleyen bir kap olduğu için bu geniş tabana daha yakın bir yerdeydi. Şimdi X'in genişleyen kısmı aşağıda oldu bakın. Aşağıda oldu ve kütle merkezi buralarda bir yere kaydı. Dikkat ederseniz bakın buralara kaydı.
Geniş tabana daha yakın olacak. Burada üst tabana yakınken şimdi alt tabana daha yakın oldu. Evet, kütle yine değişmedi sıvımızın kütlesi ama kütle merkezi ilk konuma göre biraz daha aşağı kaydı. O da azalmış oldu. Cevabımız azalır azalır olacak. Evet, üçüncü sorudayız. Düşey kesi kesici şekilde gibi olan sürtünmesiz yolun K noktasından bir cisim serbest bırakılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sürtünme yoksa mekanik enerjimiz korunur. Bütün noktalarda mekanik enerji eşittir. Cismin K, L, M noktalarındaki mekanik enerjileri eşittir ifadesi doğru. Üçüncü ifadeden başlayalım. L noktasındaki kinetik enerjisi M noktasındaki kinetik enerjisinden büyüktür. Çünkü burada bütün potansiyeli kinetiğe dönüşmüştür. Burada ise potansiyelin bir kısmı, başlangıçtaki enerjiden bahsediyorum, kinetiğe, bir kısmı potansiyele dönüşmüştür. Elbette tamamının dönüştüğü L noktasındaki kinetik daha büyük olacaktır. Bu da doğru. Bu ifade de doğru arkadaşlar. K noktasındaki potansiyel enerji M noktasındaki potansiyelden büyüktür. Aynı şekilde buradaki potansiyelin bir kısmı buradaki potansiyele, bir kısmı da M'deki kinetiğe dönüştüğü için buradaki potansiyel K'daki potansiyel elbette büyüktür. Bu da doğru. bir, iki, üç cevabımız E seçeneği. Dördüncü sorudayız. Boyutları eşit, üst üste konulan türdeş X, Y cisimlerinin yere göre toplam potansiyel enerjisi şekil birde E, şekil ikide iki E'dir. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi bu durumda cisimlerin kütlelerine değerler vereceğiz. Şimdi enerji arttığına göre, göre demek ki Y cisminin kütlesi daha büyükmüş. Çünkü yukarıya konduğunda enerjisi artıyor. Şimdi bunu daha önce de e, denedik bu tarz sorularda. Verdiğimiz değerler şöyle oluyordu. Buna üç M, buna da M veriyorduk. Bakın tekrar burada burası üç M, bu da M oluyor. Şimdi E'yi tanımlayalım. Bakın doğru, doğruluyorum bunu. Burası H olsun yüksekliğimiz. Yarısını alacağım. bir buçuk M G H Y'den geliyor. Burası da tam yarısı olacak kütle merkezi. bir buçuk M G H da X'ten geliyor. E dediğimiz şey o zaman eşittir üç tane M G H olur. Şimdi buraya bakalım tekrar. Doğruluyor mu ona bakacağız. H yarısı, bakın kütle merkezi H'ın yarısı. bir buçuk buradan geliyor. bir buçuk M G H. Burası da bir buçuk H oluyor. Yarısı Y'nin Y yüksekliğinin yarısını alıyorum. üç ile çarptığımda dört buçuk M G H oluyor. İkisini topladığımda da altı M G H ediyor. altı M G H da bunun iki katı gördüğünüz gibi. Demek ki enerji burada E iken burada da iki E olabiliyor. Ne zaman? Y'nin kütlesi üç M, X'in kütlesi M olduğunda. İfadeleri okuyalım tekrar. X cisminin kütlesi Y cisminin kütlesinden büyüktür. Yanlış. X cisminin kütlesi Y cisminin kütlesinden küçüktür. Doğru. X cisminin öz kütlesi Y cisminin öz kütlesinden küçüktür. Hacimleri eşitti, hatırlayalım. Boyutları eşit demek hacimleri eşittir. Kütlesi küçük olanın yoğunluğu da küçüktür. O halde bu ifade de doğru. iki ve üç cevabımız E seçeneği olur. Beşinci sorudayız. Kuvvet zaman gra-, gra-, uzama grafiği şekildeki gibi olan esnek yaya iki yüz Newton'luk ku-, kuvvet uygulandığında şekildeki gibi gösteriliyor. Evet. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Grafiğimiz yüz Newton'a göre çizilmiş ama biz yaya iki yüz Newton uyguluyoruz. Yaydaki kuvvet F eşittir K X kuvveti, hatırlayalım arkadaşlar. Nedir kuvvet? E, yay, aynı yayımız olduğu için X ile doğru orantılıdır. Demek ki yüz Newton uyguladığımda sıfır virgül iki santim uzuyorsa iki yüz Newton uyguladığımda iki katını aldığımda sıfır virgül iki metre uzaması lazım. sıfır virgül iki metrede yirmi santim yapar. Birinci ifade doğru. Yaydaki esneklik potansiyel enerjisi on Joule'dur. Kuvvet uzama grafiğinin altındaki alan enerjiyi veriyordu. Şimdi bu enerjiyi hesaplayalım bakalım. iki yüz, burada bir üçgenimiz var. iki yüz çarpı sıfır virgül iki bölü iki, yani şöyle hesaplıyorum bakın buraya. iki yüz çarpı sıfır virgül iki bölü iki, yüz çarpı sıfır virgül iki, buradan da yirmi çıkar. Enerjimiz yirmi joule olması gerekiyor. Üçüncü ifade doğru. bir ve üç E seçeneği cevabımız. Altıncı sorudayız. Genleşme kat, katsayısı sıvınınkinden küçük olan K cismi sıvı içinde şekilde gibi dengedeyken cismin yere göre potansiyel enerjisi E, sıvının yere göre potansiyel enerjisi E S ve sıvının kap tabanında yaptığı basınç P'dir diyor arkadaşlar. Buna göre diyor kaptan sıvı taşmamak koşuluyla sıvı ve K cisminin sıcaklığı eşit miktarda artırılarak genleşmesi sağlandığında e, potansiyel enerji ve basınç nasıl değişir diyor. Şimdi arkadaşlar bizim K cismimizin genleşmesini şöyle üzerinde göstermeye çalışalım. Bakın K cismimiz normalde şu şekliyle her iki taraftan eşit taraf kadar genişlediğini düşünelim, her tarafa doğru bu hale geldiğini düşünelim. Ve şu an yarısının da battığını düşünelim. Tam yarısı olarak da batmış durumda.
Eğer ikisinin de genleşme miktarı, e, katsayıları aynı olsaydı sıvının ve katı, K cisminin ve konumu değişmeyecekti arkadaşlar. Ve potansiyel enerjisi de değişmeyecekti. Ama K cisminin genleşmesi daha küçük olduğu için dolayısıyla daha az genleşince yoğunluğu daha az azalacak. Yani sıvının yoğunluğu azalacak, on iki daha az azalacak. Ve bu şu demek, o zaman K cismi sıvıya biraz daha fazla batacak demek. Yani yarısına kadar battığını kabul ettiğim K cismi yarısından daha çoğu batacak. Bu şu demek, <laughs> o halde yere yaklaşacak. Yere yaklaştığı için de ne olmuş olacak? K, e, sı-, e, potansiyel enerjisi azalmış olacak. Azalır. He, diğerleri ne olur? Bakın, E sıvı genleşir ve genleştiği için yükselir. E, yükseldiği için potan-, e, içerideki K cisminin hacmi de arttığı için de yükselir ve kütle merkezi artar. Yük-, kütlesi değişmediği için o da artar. Peki basınç ne olur? Arkadaşlar normalde basınç eğer sadece sıvı genleşseydi tabandaki basınç değişmeyecekti. Ama içerisindeki K cismi genleşince sıvıyı kendi genleşmesinden daha fazla artıracak sıvı seviyesini. Dolayısıyla yüksekliği daha fazla artacağı için derinliği tabandaki basınç da artar. Cevabımız burada A seçeneği olur arkadaşlar. Evet, yedinci sorudayız. Sürtünmesiz düzenekte X, Y yaylar ile K, L cisimler şekildeki bir dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K cisminin ağırlığı art-, artırılırsa yalnız X yayının potansiyel enerjisi artar. Şimdi arkadaşlar sürtünme olmadığı için K cisminin buradaki ağırlığı yani kütlesinin hiçbir önemi yoktur. Yani arada ya bir tel gibi, yani bunu kaldırsak yaylar birbirine bağlasak da bir anla, e, aynı anlamdadır. Yani değişmeyecek, durumu değiştirmeyecek. K cismi X ve Y yayların ağırlığının değişmesi etkisi olmayacak. L cisminin ağırlığı artırılsa, artırılırsa diyor bakın. E, yalnız Y. Hayır, bunlar tek bir, e, hatırlarsanız birbirine bağlanmış yaylar seri olarak bağlandığında her ikisine de aynı kuvvet etki eder demiştik. Yani bir ipteki gerilme gibi düşünebiliriz demiştik. Dolayısıyla L'nin kütlesinin artırılması, ağırlığının artırılması hem X'i hem de Y'yi Artırır. Bu da yanlış. L cisminin ağırlığı artırılırsa hem X hem de Y yayının potansiyel enerjileri artar. Artar demekken buradaki açılı biraz daha açılır, yani gerilir. Gerilme miktarı artınca da ne olmuş oluyor? Ee, bir bölü iki K X kareden potansiyel enerjileri artmış oluyor. Bu ifade doğru. Yalnız üç, yani C seçeneğimiz doğrudur. Evet, sekizinci sorudayız. Son sorumuz genleşme katsayısı, katsayıları lambda ve iki lambda olan ve üst şekildeki gibi üst üste konulmuş X Y cisimlerin kütleleri e, X M, Y D üç M'dir. Hemen üzerine yazıyorum. M üç M'dir diyor arkadaşlar. Genleşme katsayılarını da vermiş. Bakın bunundaki lambda, bunundaki iki lambda olsun demiş. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Buna göre sıcaklık diyor delta T kadar, yani delta T bu işaretimiz artırıldığında yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bunların genleşmeleri aynı miktarda olmayacak. Hani bak gördüğümüz gibi şu an e, hacimleri aynı ama genleşmeleri aynı miktarda olmayacak. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Sıcak bunun e, genleşmesi H iki katına çıktığında bu H'ı dört katına çıkacak demektir yani. dört katına çıkacaktır. Çünkü genleşme katsayıları birbirinin aynısı değildir. Buna göre şimdi hesaplayacak olursak mesela veya aslında hesaplamaya da gerek yok. Üstteki cismin potansiyel enerjisi daha fazla olur. Yine hesaplayın bakın arkadaşlar. Şu an şu an e, Y cisminin potansiyel enerjisini hesaplıyorum. Bakın Y cisminin potansiyel enerjisi üç M G H bölü iki değil mi? H bölü iki. Şimdi dedim ya e, bunun iki, H iki katına çıkıyorsa iki lambda olduğu için bununki dört katına çıkması lazım. H'ı dört katına alalım. E Y üssüne bakıyoruz arkadaşlar. üç M G burası dört H olunca iki H olacak. Şimdi buradan katsayı bir buçuk gelirken buradan katsayı altı olur. Aradaki farka dikkat edelim. Şimdi E X'e bakalım. E X önceden bakın ne kadardı? bir buçuk M G H'tı. Nereden? M'imiz bir, H'ımız bir buçuk. Kütle merkezi bakın yarısı olduğu için. Şimdi E X üssü diyeceğim. Kütlemiz aynı. G'miz bakın ne oldu? Şimdi burası dört H'tı değil mi? Bu da iki H oldu. bir H da buradan geldi. beş H bakın. beş H.
dört H'a çıktı. iki katına çıktı. Bu da iki H oldu. Yarısı olduğu için H geldi. dört ile beş. beş M G H oldu. Şimdi bakıyoruz buradaki artışlara baktığımız zaman E Y'nin artışı arkadaşlar bir buçuk, dört buçuk, dört buçukluk bir artış var gördüğünüz gibi dört buçuk M G H kadar bir artışımız var. E X'in artışı ne kadar oldu? Bakın bir buçuktan buraya geldik. üç buçuk değil mi? üç buçuk kadar bir H oldu. Artış oldu. Şimdi bakalım ne diyordu? Ee, X'in potansiyel enerji değişimi, X'in potansiyel enerji değişimi ne yaptım? Bakın bir buçuk H. Y'nin potansiyel enerji değişiminden küçüktür. Evet, la, genişleme katsayıları X ve X'in doğru. Lambda ve iki lambda olarak yanında yazdım. Doğru. Evet, X'in potansiyel enerji değişimi gördüğünüz gibi bir buçuktan beşe çıktı. dört, dört kat, dört H oldu demiştim değil mi? iki H'a çıkmadı, dört H'a çıkardık. Bunu çünkü iki H olarak almıştık. Aynen dört, beş H, üç buçuk, dört buçuk. Kim büyük? Y büyük tabii ki yani. O zaman X'inki küçüktür. Doğru. X'in potansiyel enerji değişimi Y'nin potansiyel enerji değişiminden küçüktür. X'in potansiyel enerji değişimi büyüktür diyor. Hayır. Bakın bir buçuğa dört buçuk. dört buçuk. Y'mizin potansiyel şeyini hesapladık bir buçuk diye önceden. Bu yanlış. X'in öz kütle değişimi daha küçüktür. Evet doğru. Niye doğru? Çünkü kütlesi az. Hacimleri arkadaşlar bakalım. Bunu da hesaplayabiliriz. Şöyle yine e, bunun kütle e, M bölü iki V olduğunu düşünelim. Hacmi iki katına. D eşittir M bölü V iken hacmi iki katına çıkınca D bölü iki düştü X. Bu X için geçerli. Y'ye bakalım. üç M bölü, bakın bu demek genleşme katsayısı iki katına olduğu için bunda iki kat daha büyüyecek. dört olacak. dört V olacak. Şimdi buradan ne çıkar? Gördüğünüz gibi D eşittir M bölü V olarak kabul etmiştim. E, ne yaptı? üç M bu da dört V'ye çıkınca ha, birden küçük sıfır yetmiş beş, sıfır yetmiş beş gibi bir değer burası. Burası sıfır beş. Yani X'in öz kütle değişimi Y'ninkinden küçüktür. Bu doğru. bir ve üç cevabımız E seçeneği olur.